Safi ne yaptı?
Zamanla geçer içimde yanan ateşin közü, sönerse duman. Zamanla geçer içimde yanan ateşin közü, sönerse duman.
İstemiyorum artık aşk falan, hiç gerek yok. Zaten baharda gelmez, öyle bir belirti yok. Ellerim uzakta, hasret kapıya dayanmış. Şimdi gel benim yerime de bu felekten hesap sor. Saçlarım ağardı, yaşımsa 26. Sönmeyen bir sigaram var, onun adı acı. Demir attım yalnızlığa, benim gemim battı. Kaybedeli yıllar oldu hayatımın vuslatını.
Zamanla geçer içimde yanan ateşin közü, sönerse duman. Zamanla geçer içimde yanan ateşin közü, sönerse duman.
Ve zaman akar, ben kaybolurum yolda. Gökyüzü gri, hayallerim kaldı tozda. Sessizlik çığlık atar her gece soğukta. Ruhum bir yolcu, terk edilmiş bir durakta. Yorgun adımlar iz bırakmaz hiçbir yerde. Geçmişi ararım, hatıralarsa bir perde. Kim bilir neredeyim, ben kimim söyle. Kafamdaki sorularla dönüyorum eve.
Çınlıyor mu kulakların adını andığımda? Zaman geçer gider, anlamazsın acılarla. Senin eserin eğer bu sokak çıkmıyorsa. Şimdi yalnızım senle oturduğum bankta.
Zamanla geçer içimde yanan ateşin közü, sönerse duman.
Zamanla geçer içimde yanan ateşin közü, sönerse duman.
Safi ne yaptı?